Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir bir K'lık bir kasamız mevcut. Bu kasayı en azından üç dört K yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Tabi slot oyununda değil de Blackjack'te yapacağız bunu. Evolution'ın, ben genelde Evolution'da ki Blackjack masalarında oynuyorum ama sizler hangilerini tercih ediyorsunuz bilmiyorum. Hatta yorumlara da bunu, bu konuyla ilgili işte ben şu sağlayıcıda oynuyorum,
Let's go for it. And twenty-two with fifty. Best of luck.
şurada oynuyorum diye e, yorum yaparsanız sevinirim. En azından bir fikir alışverişi yapmış oluruz hep birlikte. Ben de belki bir dahaki kaydı ya da bir dahaki Twitch canlı yayınımızı o masalarda, o sağlayıcılarda yaparım. Şimdi şöyle kart karıştırma olmayan bir tane masa bulmamız lazım. Şuraya oturalım. Aslında açıkçası şöyle bir şey söz konusu. Oturamadık mı? Oturmuşuz. Şöyle yapalım. Yanlara da yirmi yirmi koyalım şimdilik. Hem küsuratımızı harcamış olacağız hem de yanlara az da olsa bir şeyler. Ee, söyle, ne söyleyecektim? Bir şey söyleyecektim de unuttum yani. Ee, bari sekiz ver be. Hani dokuzdan küçük vereceksin onu biliyorum da. Tamam neyse bu da olur. En azından az da olsa bir umudumuz vardı. Elimiz on. Bir kart daha istedik. Daha iyisi olamazdı. Eline sağlık. Hani gözü kapalı kazandık gibi görünüyor. En azından push da olabiliriz yani. <laughs> Dediğim gibi iki üç katına e, çıkmaya çalışacağım. Tabii böyle bu rakamlarla ne kadar çıkabiliriz bilmiyorum ama şöyle bir arttıralım. Şu sağ tarafa da yetişirsek yetiştik. Yine aldığımızı <laughs> masaya yatırdık. İlk elden aldığımızı masaya yatırdık, bakalım ne olacak. Karo dört yerine aldım. Bir dört daha verirsen bir dört daha verdi be. <laughs> Verdi be, verdi, verdi. Süpersin ya. Gerçi e, az para koyduğum için üzgünüm yani şu anda resmen elli katı kaçtı. Resmen elli katı kaçtı yani. Ayırmasa mıydım acaba? Hani direkt double mı vursaydık? Daha mı mantıklı geldi bana bilmiyorum. Gerçekten eli yakmış olabiliriz şu anda. İki elimi de durdum.
Şu anda herkesi kurtardım derken kimseyi kurtaramadım. Yine aynı noktaya denk geldik. Evet, kasamız bin dokuz yüz kırk oldu. Ayırmasam da değişen bir şey olmayacaktı.
You
E, elimdeki kartları çekim yapsa, çekiş yapsa, yani kart isteseydim o da olmayacaktı. Çünkü patlatacaktı birini. Neyse. Ne yaparsak boştu zaten. Aslında yerde büyük, yani yer on dokuz gibi görünüyor ama bize de küçük vereceğini sanmıyorum.
Something
Daha çok elimizi mahvedecek.
ten.
O yüzden durdum.
Even thirteen.
Küçük vereceğini sanmıyorum dedim ya, as verdi yan tarafa. Yani çekmiş olsaydım muhtemelen onu bana verecekti.
On
Oy oy, bakalım ne olacak. Evet, on altıda olan arkadaşımız, e,
no card on shows.
evet on altı. Bizi kurtardın değil mi?
Two shows eighteen. Seven three.
Push oldun. Olsun. Hiç yoktan iyidir yani. Alamamaktan iyidir. Aslında şöyle bir şey yapmayı planlıyorum şu anda.
Ten is
Yan bahislerle birlikte. Demin çok güzel yan bahis aldık da bakalım onun devamını getirebileceğiz mi? Yani şahane ötesi bir şeydi. Son zamanlarda gerçekten yakalamakta fazlasıyla güçlük çektiğim bir yan bahisti yani benim için. Yayınlarda da bazı arkadaşlarımız buna şahit fazlasıyla. Elinde as var. Ama yirmi bir değil. Elim blackjack değil abi. Niye beni yalancı durumuna düşürüyorsun? Hain. <laughs> İşin garip tarafı şu ki bahsi yükselttim. Ondan sonra bakın. Ondan sonra bir gariplik oluyor. Ben ne zaman bahsi yükselsem, hani bir, yani üç beş kuruş fazla bir şey kazanayım desem o el bana bir şeyler oluyor.
No more bets.
Neyse, en azından e, YouTube için yapmış olduğum bir kayıtta ilk defa e, kaç katını aldık biz? Geliyor mu kırk katı? Sinek dokuz. Sinek dokuz. Ah lan be.
Five four thirty-five.
Ah ah gelmedi. Yerde küçük var. Demin kaç kat aldık?
Here,
on iki soldan, otuz da sağdan aldık. Ne yapar? kırk iki kat almışız.
ten and later the card or shows.
Ya
For my seven is like
Hadi bakalım. Hodri meydan. İki eldir alamadık. Ya, ya son fişi çekip gideceğiz. Kaydı dondurup bırakıp gideceğiz. Evet. Hadi ya.
Your shows miss.
İşte bundan korkuyorum. Her zaman başıma geliyor. Blackjack vardı ben.
Your shows.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Yani gerçekten çok kötü oldu bu ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, forum sitesi bonus lideri bir nokta com adına yayın yapıyorum, kayıt yapıyorum biliyorsunuz ki. Ee, ben de orada mod, şey yetkili bir e, yönetimde olan bir arkadaşınızım. En azından gelip aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Günlük çekilişler ve e, benzeri etkinliklerimiz mevcut. Bu etkinliklerde sizler de kazanabilirsiniz. Yani sizlerin de bir kısmetiniz, sizlerin de bir kazancı olabilir. En azından hani bunları kazanmak için e, mecburen <laughs> gelmeniz lazım yani doğal olarak. E, gelin hep birlikte bir aile ortamı, bir e, arkadaş ortamı oluşturalım. Kendinize çok iyi bakın. E, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.